Evet Gamze, sene başında kaç netle başlamıştık kızım? Ee, bu üniversiteye hazırlık serüvenimizde kırk netle mi başladık?
kırkla
Ben şu an hatırlamıyorum tam olarak.
kırkla başladık.
kırk netle. Şu an e, tarih olarak yirmi beş Aralık'tayız. yirmi beş Aralık e, iki bin yirmi üç tarihinde e, Gamze ile beraber yetmiş dokuz doğru, yetmiş altı yetmiş beş netle hukuk yolculuğumuza devam etmiş oluyoruz. Burada otuz yedi Türkçe e, aradığımız, istediğimiz bir şeydi. Sosyal bilimlerde on sekiz doğru. Matematikte sıfırdan geldik, sekiz doğrumuz var. Fen bilimlerinde de sağlam fen bilimleri çalışıyoruz. on altı doğru ile totalde yetmiş altı yetmiş beş netimiz var. E, bu gerçekten çok değerli ve, e, istenilen bir şey. Sene sonunda da, e, inanıyorum ki doksana yakın net ile çok rahat, e, istediğimiz hukuk fakültelerinden bir tanesine ulaşmış olacağız. E, biz buradaki öğrencimizi Gamze'yi tebrik ediyoruz. E, Gamze, çalışmalarında başarılar diliyoruz kızım.
Teşekkür ediyorum hocam, sizler sayesinde.
E, bunu diğer, diğer haftalarda da inşallah daha yüksek netlerle, e, biz bu, e, paylaşımları yapmaya devam ederiz. Bu bizim için de gerçekten, e, çok keyifli bir sonuç olmuş oldu. Başarıların devamını diliyoruz kızım.
Teşekkür ediyorum Hatice hocam, Gökhan hocam, emeklerinize sağlık.